Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Yılmaz ve bugün diyabet konusunu inceleyeceğiz. Lezzetli yemekler yemeye devam edebilirsiniz. Sırrı şudur. Ben yirmi beş yıllık tecrübeye sahip bir doktorum ve binlerce Filipinli hastaya yetmiş yaş üstü kişilere diyabetle mücadelelerinde yardımcı oldum. Birçoğunuzun yaşadığı derin sıkıntı ve acıyı anlıyorum. Bu yaşta uzun bir çalışma ve yorgunluk dolu hayattan sonra tek arzu sevdiklerinizle birlikte lezzetli yemeklerin tadını çıkarmaktır. Ancak her lokmada sürekli bir endişe vardır. Açlık hissettiğinizde daha da acıkırsınız. Yemek yediğinizde şekeriniz yükselir ve hemen komplikasyon, göz kararması, böbrek yetmezliği ve kalp hasarı olasılığı konusunda endişelenirsiniz. Bu döngüsel sorun hastalığın kendisinden daha yorucu değil mi? Birçoğu bana şöyle diyor: "Doktor, pansit kantonumu çok özledim. En sevdiğim yemek ama artık yiyemiyorum. Çok üzücü. Gerçekten çok acınası bir durum." Bu yüzden bu videoyu ilaç satmak için değil, acılarınızı artırmak için de yapmadım. Bugün tek amacım size bir anahtar vermek. Modern bilimi ve eski bilgeliği birleştiren bir yöntemle pirinç veya pansit tabağınızla huzurlu bir şekilde etkileşim kurmanızı sağlamak. Bu sırrın mutfağınızda gizli olduğunu ve genellikle fark etmediğimizi unutmayın. Gistali ve be dikkatle dinleyin. Size altmış sekiz yaşındaki hasta Mang Tonyo'nun hikayesini anlatmama izin verin. Mang Tonyo Manila doğumluydu ve karidesli sinigang yemek onun kanında vardı. Her sabah bir kase sıcak sinigang yemezse halsizleşir ve zorlanırdı. Ancak oruç kan şekeri dokuz tutususuz mol L ile tip iki diyabet teşhisi konduğunda doktoru favori kahvaltısından kaçınmasını önerdi. Yulaf ezmesi ve tatlı patatese geçti. İki hafta sonra beni aradı. Sesi hüzünlüydü. "Doktor, diyetim yüzünden kederden öleceğim sanırım. Hastalıktan değil. Böyle yemek yendiğinde hayat çok anlamsız. Yaşama isteğim kalmadı." Gülümsedim ve ona şöyle dedim. "Endişelenme Mang Tonyo. Yarın sabah sinigang ye. Ama unutma, pazardan iki avuç bu sebzeden al ve sinigang yemeden önce sana söyleyeceklerimi yap." Mang Tonyo çok sevindi. Bir hafta sonra Mang Tonyo tekrar aradı, tarih aradı. Sesi gençleşmiş gibiydi. "Doktor, inanılmaz, bu sabah bir kase karidesli sinigang ve iki fincan pilav yedim. İki saat sonra şekerim sadece sekiz buçuk milimol L'ydi. Eskiden on dört on beşe çıkardı. Nedenini bilmiyorum ama harika." Mang Tonyo'nun hangi sebzeyi kullandığını ve neden bu kadar etkili olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Daha sonra Mang Tonyo'nun yaptığı gibi tüm süreci nasıl yapacağınızı detaylı olarak açıklayacağım. Ancak her şeyden önce düşmanımızı tanımamız gerekiyor. Genellikle pirinci veya pansiti suçlarız ama bu onlara büyük bir haksızlık. Sorun tahılın kendisinde değil, sindirim hızındadır. Daha kolay anlamanız için şunu düşünün.
Beyaz pirinç ve pansit glisemik indeksi yüksek, genellikle yetmişin üzerinde yiyeceklerdir. Bunları yediğinizde midede çok hızlı sindirilir, glikoza dönüşür ve kan dolaşımına büyük bir sel gibi hızla akar. Normal bir insanda sağlıklı pankreas, bir sel yönetim ekibi gibi insülin salgılar ve hücrelerin şekeri almasını sağlayarak su seviyesini düşürür. Ancak diyabetlilerde pankreas zayıftır. Sel yönetim ekibi yavaş çalışır veya etkisizdir. Bu yüzden sel gelir. Barajı dengeleyen kimse olmadığı için kan şekeri yükselir. Kan damarlarına zarar verir ve göz, böbrek ve kalpte komplikasyonlara neden olur. Buna çözüm nedir? Su akışını durdurmamıza gerek yok. Yani diyet yapmamıza gerek yok. Sadece ani seli yavaş yavaş akan küçük bir akıntıya dönüştürecek bir çözüme ihtiyacımız var. Pirinç ve pansitten kan dolaşımına şeker girişini nasıl yavaşlatabiliriz? O kadar yavaş ki zayıf pankreasımız bile onu işleyebilir. Cevap şimdi açıklayacağım sebzedeki eşsiz jeldedir. Mank Tonyo'nun ve binlerce diğer hastanın sırrı olan sebzenin adı bamyadır. Birçok insan bamyayı pek sevmez. Neden? Çünkü kesildiğinde yapışkan ve sümüksü, yendiğinde kaygandır. Ancak sevgili hemşehrilerim, geleneksel tıpta ve modern tıpta birçok kişiye zorluk çıkaran bu yapışkan madde olan müsilaj, diyabetliler için altındır. İçinizin rahat etmesi için mekanizmayı biraz açıklayayım. İlaye karlaymı, bamyadaki jel aslında çok hızlı çözünen bir tür çözünür liftir. Onu yediğinizde bu jel tabakası hemen çözülmez. Midenizin iç yüzeyini koruyucu bir kaplama ile kaplar. Bu kaplamayı bir filtre ağı gibi düşünün. Daha sonra pirinç veya pansit yediğinizde nişastadan gelen şeker kana karışmadan önce bu jel ağından geçmek zorundadır. Bu sayede şeker tutulur ve yavaş yavaş geçmesine izin verilir. Yemekten sonra ilk otuz dakika içinde şekerin hızla yükselmesi yerine bamya sayesinde kan şekeri zirvesi birkaç saate yayılarak yavaş yavaş ortaya çıkar. Bu sayede pankreasınız rahat bir nefes alır, yorulmadan yavaş yavaş insülin salgılar. İlke basit ama etkisi çok büyüktür. Ancak önceden uyarmalıyım. Bamya çok iyidir. Ama yanlış yenirse hiçbir işe yaramaz. Hatta mideye kötü gelebilir, size söylüyorum, birçoğu bunu bilmeden yanlış yapar. Gördüğüm en büyük hata birçok diyabetlinin yaptığı nedir? Korku nedeniyle bamyayı yıkamadan önce küçük parçalara ayırmalarıdır. Ya da pişmediği korkusuyla neredeyse eriyene kadar pişirmeleridir. Unutmayın, bunu yaparak en önemli ilacı yok edersiniz. Önce kesip sonra yıkarsanız jel suyla birlikte kaybolur. Çok uzun süre pişirirseniz jel bozulur ve artık müsilaj oluşturamaz. Peki doğru yöntem nedir? Bu tarifi unutmayın. Adım bir, seçim.
Genç bamyalar seçin. Küçük veya orta boy, yeşil ve taze. Ucunu deneyin. Kolayca kopup çıtırsa içinde çok jel bulunan genç bir bamyadır. Büyük bamyalar peşinde koşmayın. Onlar serttir ve lezzetli değildir. Adım iki. Yıkama. Bütün bamyayı akan su altında iyice yıkayın. Daha sonra kir ve böcekleri temizlemek için tuzlu suda beş on dakika bekletin. Adım üç. Hazırlık. Bamyayı kurulayın ve ardından sadece ucunu ve sapını kesmek için bir bıçak kullanın. Asla bamyayı burada uzunlamasına veya incelterek kesmeyin çünkü bu jeli yok eder. Adım dört. Pişirme. Jeli korumanın en iyi yolu buharda pişirmek veya hızlıca kaynatmaktır. Su kaynadığında bamyaları ekleyin. Sadece iki üç dakika sayın ve çekse çıktısı ve hemen çıkarın. Bu noktada bamya pişmiş, hala çıtır ve en önemlisi içinde hala jel dolu olacaktır. Şimdi silahınız hazır. Başarınızı veya başarısızlığınızı belirleyecek en önemli adım burada. Yemekle ne zaman yiyeceksiniz? Pirinçle birlikte mi yoksa pirinç yedikten sonra mı? Bu noktada merak ettiğinizden eminim. Bu videonun en önemli kısmıdır. Dikkatle dinleyin. Genellikle sofrada hemen sıcak bir kase pirinç alıp karnımızı ısıtırız. Ya da yemek yerken hemen çorba içer ve ilk parçayı pansitten alırız. Ancak diyabetliler için bu ölümcül bir alışkanlıktır. Eğer pirinç veya pansiti endişelenmeden yemek istiyorsanız, kendinizi aşağıdaki tersine çevrilmiş yeme sürecine alıştırmanız gerekir. Midemizi boş bir kap gibi düşünün. İlk düşen ilk emilir. Bu üç aşamalı süreç tıbba göre şöyledir. Adım bir, yeşil savaşçı ile başlangıç. Ekranda yüz gram bamya görünüyor. Bamya ilk önce yenir. Herhangi bir şey yemeden önce porsiyonunuzu bamyadan yiyin. Doğru miktar yaklaşık yüz gramdır. Bu beş ila yedi orta boy bamyaya eş değerdir. Yerken jelin çıkması ve midenin iç duvarını koruyucu bir tabaka olarak eşit şekilde kaplaması için iyice çiğneyin. Bu şeker için bir ağ ördüğümüz zamandır. Adım iki. Protein tüketin. Bamyayı yedikten sonra et, balık, yumurta veya tofu gibi yemekleri yiyin. Örneğin pansit yiyorsanız önce tüm sığır veya tavuk etini yiyin. Pirinç yiyorsanız önce kızarmış balık, kızarmış tavuk veya tofuyu yiyin. Bu mideye doygunluk sinyali vermeye yardımcı olur ve sindirimi yavaşlatır. Adım üç, sonra karbonhidratlar. Son olarak mide dolduğunda ve koruma hazır olduğunda kalan pirinç veya pansitin tadını çıkarabilirsiniz. Bu doğru sırayı yapın: bamya, protein, pirinç. Harika farkı göreceğinizi garanti ederim. Mang Tonyo da tam olarak bunu yaptı. Ve şimdi her gün endişelenmeden lezzetli sinigang yiyor. Yıllardır süregelen alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerektiği için zor görünebilir. Ama aslında sandığınızdan daha kolay. Sadece yemek sırasını değiştirmeniz gerekiyor ve karşılığında sağlığınız. Bu harika bir şey değil mi? Ama bir gerçek var. Herkes bamya yiyemez.
Bir keresinde bu ipucunu paylaştığımda biri hemen yorum yaptı. Doktor, bamya görünce tüylerim diken diken oluyor. Yiyemem. Ne yapmalıyım? Hiç sorun değil sevgili hemşehrilerim. Eğer bamya yiyemiyorsanız iki alternatif korumam daha var. Neredeyse aynı etkiyi gösterirler. Seçenek bir, ampalaya acı kavun. Bu sebze bitkisel insülin olarak adlandırılan aktif madde karantin içerir. Salata yapabilir, daha çıtır hale getirmek ve acılığını azaltmak için üzerine buz serpebilir veya yumurta ile kavurabilirsiniz. Unutmayın, sadece az miktarda yağ kullanın. Yemekten önce ampalaya yemek de şekeri düşürmeye yardımcı olur. Seçenek iki. Bayabas guava veya guava yaprakları. En basit yol pirinç yemeden önce bir veya iki guava yemektir. Eğer bahçenizde guava ağacı varsa meyvesini yemek daha iyidir. İyice yıkayın ve kabuğuyla birlikte yiyin çünkü guava kabuğu şekeri engelleyen çok miktarda lif içerir. Ya da evinizde bir guava ağacı, guava ağacı varsa guava yapraklarını kaynatıp gün boyunca içebilirsiniz. Bu da kan şekerini stabil tutmaya yardımcı olur. Yani üç seçeneğiniz var. Bamya ampalaya veya guava. Damak zevkinize ve bölgenizde kolayca bulunabilenlere göre herhangi birini seçip esnek bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ama durun, daha bitmedi. Pansit veya pirinç yerken yüzde doksanının yaptığı büyük bir yasak var. Eğer bunu değiştirmezseniz ne kadar bamya yerseniz yiyin hiçbir işe yaramaz. Bakalım bu üç hatayı yapıyor musunuz? Hata bir, çok hızlı yemek. Birçok insan pansit veya pirinci çok hızlı yer, beş dakika içinde bitirir. Sevgili hemşehrilerim, eğer çok hızlı yerseniz mideniz doygunluk sinyalini henüz almamışken çok fazla yemiş olursunuz. Buna ek olarak hızlı yemek kan şekerinin hızla yükselmesine neden olur. İpucu: her lokmayı çiğneme alışkanlığı edinin. Kaşık ve çatalı masaya bırakın. Önce çiğneyin, sonra tekrar alın. E tekrar alın. Yemek yemek için zaman ayırın. Her lokmanın tadını çıkarın. Hata iki, mükemmel ikili pansit ve lumpia. Bu en tehlikeli olanıdır. Pansit zaten çok karbonhidrat içerir. Lumpia ise yüksek sıcaklıkta yağda pişirilmiş, kızarmış nişastadır. Bu kaçınılması gereken bir şeker ve kötü yağ bombasıdır. Diyabetliler lumpiayı nazikçe reddedin. Hata üç, pilava çorba dökmek. Birçok insan yemeği daha kolay yutmak ve esi daha lezzetli hale getirmek için pilava güveç veya sinigang suyu dökmeyi sever. Ancak kolay yutulduğu için tembel oluruz. Yemek ön işleme için tükürükteki enzimlere gerek kalmadan doğrudan mideye kayar, bu da mideyi yorur ve şekeri iki kat artırır. Sinigang yiyorsanız çorbanın sadece üçte birini içmeye çalışın. Çünkü çorba lezzetlidir. Ama aynı zamanda diyabetlilerin kalbi için iyi olmayan çok miktarda doymuş yağ içerir.
Eğer bu alışkanlıkları değiştirebilirseniz, diyabetle mücadelede yüzde elli kazanmış olursunuz. Geri kalan yüzde elli kaşık ve çatalı bıraktıktan sonraki on beş dakikada gizlidir. Çok az kişinin fark ettiği ve değer verdiği altın bir zamandır. Yaşlıların bir sözü vardır, karın tok göz uykulu. Yemekten sonra tek istenen uzanıp veya oturup çay içerken televizyon izlemektir. Ancak diyabetliler için yemekten sonra sadece oturmak şekerin kanda birikmesine fırsat verir. Size çok basit bir ipucu önereceğim. Pirinç yedikten sonra yaklaşık on beş yirmi dakika sonra oturmayın. Kalkın ve hızlı işler yapın. Kadınlar bulaşık yıkayabilir, masa silebilir. Bahçede yürüyüş yapabilir. Erkekler ise bahçede yürüyüş yapabilir, bitkileri sulayabilir veya sadece evin içinde yürüyebilir. El ve ayakları rahatlamak için hareket ettirin. Neden bunu yapmalıyız? Kaslar hafifçe çalıştığında kan dolaşımında dolaşan glikozu emen bir elektrik süpürgesi gibi çalışır ve el ve ayak hareketleri için enerjiye dönüşür. Bu sayede kan şekeri doğal olarak herhangi bir ilaca ihtiyaç duymadan düşer. Sadece beş dakikalık basit bir yürüyüş bile kan şekerini düşürebilir ve etkisi bir sonraki güne kadar sürebilir. Ancak bamya ve yürümenin ne kadar iyi olursa, olursa olsun, uyarmam gereken üç grup insan var. Asla çok fazla bamya yemeyin, aksi takdirde felakete neden olabilir. Her şeyin iki yüzü vardır. Sevgili hemşehrilerim, bamya birçok diyabetli için bir mucizedir. Ancak bu üç grup için bir düşmandır. Birincisi, böbrek hastalığı olan veya geçmişi olan hastalar. Bamya kolayca kristalleşip böbrek taşına dönüşebilen çok miktarda oksalat içerir. Böbrek taşınız varsa veya böbrek taşı geçmişiniz varsa bamyayı sınırlamalı veya yukarıda öğrettiğim gibi ampalaya ile değiştirmelisiniz. Nefroloğunuzla konuşmak en iyisidir. İkincisi, ishale yatkın veya zayıf sindirimi olan kişiler. Geleneksel tıbba göre bamyanın soğuk bir özelliği vardır. Zayıf dalağı ve midesi olan veya kolayca karın ağrısı ve ishal hisseden herkes çok fazla bamya yerse genellikle üşür ve ishalleri daha da kötüleşir. Üçüncüsü, antikoagülan ilaç kullananlar. Bamya kanın pıhtılaşmasına yardımcı olan çok miktarda K vitamini içerir. Kalp hastalığı veya kan pıhtıları için varfarin gibi antikoagülan ilaç kullanıyorsanız çok fazla bamya yemek ilacın etkisini azaltabilir. Bamyayı düzenli olarak yemeden önce ilacı öneren doktorunuzla konuşmalısınız. Ve bir önemli şey daha, bamya daha rahat yemek yemenize gerçekten yardımcı olan bir takviyedir. Ancak ilacın yerini tutmaz. Doktorunuzun reçete ettiği ilacı hala almanız gerekir ve kan şekeriniz stabil olduğu için ilacı almayı ihmal etmeyin, bu tehlikelidir.
Doktorunuzun rehberliği en önemlidir. Daha kolay hatırlamanız ve yarın sabah hemen uygulamanız için pansit veya pirinci güvenle yemenin formülünü aşağıda beş kısa maddede özetleyeceğim. Yazmak veya benimle tekrar etmek için bir kağıt ve kalem alabilirsiniz. Genç bamya satın alın. İyice yıkayın. Bütün şeklini koruyun. üç dakika buharda pişirin veya kaynatın. Unutmayın, ezmeyin. Pirinç veya pansit yemeden beş on dakika önce beş yedi parça bamya yüz grama eşdeğer yiyin. İyice çiğneyin. Sırasına göre yiyin: bamya protein, et, balık, karbonhidrat, pirinç pansit. Yavaş yiyin, yağlı çorba yudumlamayı sınırlayın ve asla lumpia yemeyin. Yemekten sonra on beş dakika hafif egzersiz yapın. Bu kadar basit sevgili hemşehrilerim. Bu süreci takip ederseniz kan şekeri ölçerinizdeki sonuçları rüya gibi göreceksiniz. Ve en önemlisi, yemek yemenin keyfini yeniden hissedeceksiniz. Sevgili hemşehrilerim, diyabet beklenmedik ve zor bir misafirdir. Ancak hayatın tüm zevklerini, özellikle de yemek yemenin keyfini çalmasına izin vermememiz için bir neden değildir. Bu bir son değil, daha bilgili, daha disiplinli ve daha kendini seven yeni bir yaşam tarzının başlangıcıdır. Kimler bamyayı denedi veya kan şekerini düşürmek için başka ipuçları var mı merak ediyorum. Lütfen aşağıya yorum yapın ki biz ve başkaları da öğrenebilelim. Ve eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve her pirinç lokmasında endişelerinizi azaltmaya yardımcı olduysa, lütfen beni beğenin ve bu videoyu diyabetle mücadele eden arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize paylaşın. Sağlığı paylaşmak da bir tür iyiliktir. Abone olmayı unutmayın, böylece bir sonraki videomda beni tekrar görebilirsiniz. Bir sonraki videomda diyabetlilerin temizlenmesine, korunmasına ve detoks yapmasına yardımcı olan yedi tür geleneksel sabah içeceğini açıklayacağım. Her zaman mutlu, sağlıklı, lezzetli yemekler yiyen ve kan şekeri stabil olan olmanızı dilerim. Hoşça kalın ve tekrar görüşmek üzere.